Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC Coin'de bugün itibariyle çok güzel bir yükseliş görüyoruz. Özellikle dün paylaşmış olduğumuz seviyelerin teker teker yaşanmış olması bizleri mutlu etti diyebiliriz. Şimdi LUNC'la ilgili detaylara bakalım isterseniz. Son yirmi dört saatte yüzde sekiz nokta doksan sekizlik bir yükseliş görüyoruz. Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de de son, e, yirmi dört saatte yüzde bir nokta otuz dokuzluk bir ivme, e, yukarı yönlü başlatılmış durumda. yedi günlük tabloda tabii Bitcoin'de çok daha güzel yükselişler yaşanmıştı. Ama dün itibariyle özellikle gece saatlerinden itibaren LUNC Coin'de bir atak, e, yaşandı ve yüzde dokuz seviyelerinde bir yükseliş görüyoruz. Gayet güzel bir, e, ivme yine LUNC'un da yakaladığını belirtebiliriz. Şimdi e, LUNC Coin ile ilgili dün beklentilerimizi sizlerle paylaşmıştık. Dilerseniz şimdi kısa bir o kesiti izleyelim. Ee, onun dışında LUNC Coin'in grafiğine bakacak olursak şu anda önemli bir noktada, e, diyebiliriz. üç sıfır on birli noktaların üzerinde kalıcılık sağlayamadı. Yine ufak bir çekilme yaşadığını söyleyebiliriz. Şöyle görebileceğiniz üzere bu noktalar bizler için kritik direnç noktası oluşturmuş durumda. üç sıfır on birli noktalar. Buranın üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda benim beklentim üç sıfır on iki üç yüzler ve belki üç sıfır on dörtlü seviyeler hedeflenebilir yönünde. Evet, dün paylaşmış olduğumuz seviyeleri gördünüz. Özellikle bu seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda bizleri çok daha yukarılar bekleyebilir demiştik. Özellikle on iki üç yüzlü noktalar bekleyebilir demiştik ki dün, e, şöyle gece saatlerine bakalım. Sabah altıdan itibaren o seviyeyi gördü. Tam da on iki üç yüz seviyelerinden bir dönüş yaşadı. O seviyeleri kıramayınca biraz daha aşağıya çekildi ama gün içerisinde yeniden o seviyeleri deneyebilir gibi duruyor. Şu anda baktığımızda LUNC Coin'de yeniden pozitif bir ivme yakalandığını belirtebiliriz. E, hacim artmış durumda, fiyatlar artmış durumda. Bitcoin biraz daha yavaşladığı için paralar yine biraz daha altcoin'lere kaymış durumda ve bu da yine LUNC Coin'in işine yaradı. İlerleyen süreçte bizler için önemli bir destek noktası olacak olan seviyeler üç sıfır on bir dokuz yüzlü noktalar olabilir. Ee, bir çekilme gelmesi durumunda tekrardan bu seviyeleri test edebilir ve sonrasında on iki üç yüzlü hedef yeniden gerçekleşebilir diye düşünüyorum. E, buraların da üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda tabi burada iki adet önemli direnç noktamız var. on iki üç yüz ve on iki yedi yüzlü noktalar. Buraların aşılması durumunda üç sıfır on dört ve sonrasında üç sıfır on beş ve üç sıfır on sekiz beş yüzlü noktalar sırasıyla hedeflenebilir diye düşünüyorum. Bu aralıkta aslında çok güçlü direnç noktaları yok. Bu nedenle LUNC'un hacimli bir yükseliş yakalaması durumunda üç sıfır on sekizli noktalara kadar yükselmesi potansiyel gibi gözüküyor. Bakalım ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor. Özellikle Do Kwon'la ilgili de haberlerin daha da artmasıyla birlikte yeniden LUNC Coin gündem oldu ve bu gündem olması da gerek hacmine gerek fiyatın artışına sebep oldu diyebiliriz. Şimdi LUNC'la ilgili haberlerimize geçecek olursak biliyorsunuz bir oylama vardı. Bu oylama, e, genel çapta baktığımızda aslında borsaları yakıma teşvik etmek amacıyla olduğunu düşünebiliriz.
E, borsalarda LUNC hacmini arttırma e, amacıyla yapılmış bir teklif gibi gözüküyor. Fakat bu teklif şu an itibariyle baktığımızda geçmiyor. yüzde otuz iki nokta yetmiş yedi hayır oyu, yüzde otuz bir nokta yetmiş dokuz veto ederek hayır oyu görüyoruz. yüzde on üç nokta elli yedi çekimser, yüzde yirmi bir nokta seksen yedi de evet oyu görüyoruz. Neydi bu teklif? Borsalarda e, spot işlemlerde bir vergi e, uygulanması yönünde yakım vergisi yüzde sıfır nokta beş seviyelerinden yüzde sıfır nokta bir seviyesine çekilmesi burada beklentiydi ki e, topluluğunda bunu istemediği bariz bir şekilde gözüküyor. E, açıkçası biz bu teklife olumsuz bakıyoruz. Çünkü özellikle e, verginin artırılması yönünde bazı işlemler yapılması gerektiğini düşünürken burada tam tersi yönünde vergiyi daha da azaltma yönünde, işte borsalarda LUNC hacmini belki arttırmaya yönelik bir gelişme olduğunu düşünebiliriz ama bunun da yine hacmi çok aşırı bir şekilde etkilemeyeceğini, LUNC hacminin gelişmesini istiyorsak pozitif gelişmeler yaşanmasını, işte topluluk tarafında yeni gelişmeler, yeni güncellemeler yapılması, şeffaflığın artırılması, güvenin yeniden kazanılması, U S D C'nin bir dolara sabitlenmesi gibi pek çok olay yaşanabilir diye düşünüyorum. Burada vergiyi düşürerek hacmi artırabileceğimizi ben çok fazla sanmıyorum. Burada verilen teklifte de borsalar için aslında biraz daha e, yapılmış bir teklif olduğunu görüyoruz. Özellikle C E X'ler için yüzde sıfır nokta beş seviyelerinden vergiyi yüzde sıfır nokta birlere çekelim diyorlar. E, burada işte LUNC'un yakımını biraz daha desteklesin borsalar diye bir teklif var ama ben bunun dediğim gibi kolay kolay geçebileceğini de düşünmüyorum. Geçse de LUNC tarafına bir faydası olabileceğini düşünmüyorum. Bir diğer teklif, biliyorsunuz geçmiş olan tekliflerimizden bir tanesi K Y C doğrulaması. L bir ekibinin K Y C doğrulaması, e, teklifi geçmişti ve çok kafa kafaya giden bir teklifti. Bu teklifin geçmesi bizler için bayağı bir olumlu oldu. Çünkü zincir üzerinde yeniden bir şeffaflık, yeniden bir güven oyu sağlanabilir diye düşünüyorum. Topluluğun da yine, e, beklentisi geçmesi yönündeydi. Çünkü özellikle LUNCDAO'nun şu anki ismiyle OxDAO tabii ki yapmış olduğu paylaşımlar, işte hayır oyu veren doğrulayıcılara bin dolar vereceğiz tarzında paylaşımlar yapması topluluğun çok fazla dikkatini çekti. Çok fazla tepki topladı. Ve özellikle burada All Nodes doğrulayıcısının hayır oyu vermesi, çekimser oyu vermesi, çok pardon, çekimser oyundan yana kullanması insanların gerçekten dikkatini çekti ve tepki de topladı All Nodes. Burada All Nodes tarafının oy gücünde biraz düşüş de yaşanabilir diye düşünüyorum. İlerleyen süreçte All Nodes'un biraz daha eli zayıflayabilir. E, tabii içerideki gücü fazla olabilir ama topluluk tarafında böyle bir tepkiyle karşı karşıya kalındığında stakinglerde belki All Nodes'tan çıkılıp farklı doğrulayıcılarda tercih edilebilir diye düşünüyorum. İlerleyen süreçte LUNC içerisinde e, bazı gelişmeler yaşanabilir diye düşünüyorum. Genel çapta baktığımızda L U N C'ta durumlar böyle arkadaşlar. Bu sabah saatleri itibariyle güzel bir yükseliş yakalandı. E, şu anda da buna tepki olarak bir satış baskısı yiyor olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken önemli noktalar var. İlk olarak az önce bahsetmiş olduğumuz üç sıfır on bir sekiz yüzlü noktaların kırılımı halinde biraz daha çekilmeler gelebilir ve burada sonraki dikkat etmemiz gereken noktalar üç sıfır on bir dört yüzler ve sonrasında da burada elli saatlik hareketli ortalamaya da yine dikkat etmekte fayda var. Düşüşlerin devam etmesi durumunda bu noktalar bizler için güçlü destek noktaları olacak. Yukarı ivme devam etmesi durumunda da sırasıyla üç sıfır on iki üç yüzler, üç sıfır on iki yedi yüzlü noktalar, üç sıfır on dörtlü noktalar güçlü direnç noktaları oluşturabilir. Özellikle üç sıfır on dörtlü noktaların hacimli bir şekilde kırılması bizleri hızlı bir şekilde üç sıfır on sekiz beş yüz seksenli noktalara taşıyabilir diye düşünüyorum. Şu an için Lunc Coin'de söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, Gate nokta i o borsası ile birlikte bizim linkimizle kayıt olan ilk yüz kullanıcıya on dolarlık yani üç yüz liralık hediye dağıtıyoruz. Yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten Gate nokta i o borsasına kayıt olmak ve K Y C doğrulamasını tamamlamak arkadaşlar. Sonrasında bu linke tıklayıp Gate nokta i o U I D'nizi ve e-mailinizi yazıp göndere tıklamanız gerekiyor. Yapmanız gerekenler bu kadar basit. Bunları sağladığınız takdirde ilk yüz kullanıcı on dolarlık vadeli işlem bonusu kazanacak. Eski kullanıcılara ödül yok mu? Onlara da var arkadaşlar. Daha öncesinden Gate nokta i o borsasına kayıt olduysanız yine bir ödülden faydalanabilirsiniz. Bu ödüller de hacme dayalı ödüller arkadaşlar. Çekilebilir ödüller bunlar. Oluşturduğunuz hacme bağlı tabii ki getirileriniz artıyor. Buradan detayları yine inceleyebilirsiniz. Yine buna da katılmak için burada bahsettiğimiz linkten Gate nokta i o U I D'nizi ve e-mailinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.